Ama bizim e, açımızdan e, o kadar e, yani kapalı kapılar ardında farklı şüphe uyandıran durumlar var ki bunu da yani çok kısaca şunu belirtmem lazım. Bunların içerisinde örneğin geçen sene iki bin yirmi dört yılında bu falezlerin, yani Antalya Müzesi'nin hemen karşısında bulunan ve Konyaaltı sahiline doğru açılan e, kayalık falezlerin sit derecesinin düşürülmesi.
Hı hı.
Birinci derece sit koruma alanında bulunan bu falezler Antalya Müzesi'nin e, bulunduğu ada boyunca ikinci dereceye düşürüldü.
Hı
Bu zaten hani o noktada da iki bin yirmi dörtte de tepkiler e, konuldu. Niçin düşürülüyor? Hiç kimse anlayamadı. Ama işte geçtiğimiz e, aylarda örneğin yanındaki otelde falezin içinden bir tünel açılarak sahile doğru inildiğini tanıklık edildi.
hı.
Ama bunun kaçak değil.
Ve bu tesadüfen ortaya çıkmıştı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam yani o tünel meselesi hat.
Evet evet <laughs> tesadüfen ortaya çıktı.
Evet, evet.
Bunun yanı sıra şimdi bu projeye, yani bu yıkım kararına, yani işte biz oluşturmuş olduğumuz müze çalışma grubu ve aslında yani Türkiye Merkez Mimarlar Odası bu konuda işte davacı oldular.
Hı hı.
Yani bu yıkım kararı yanlıştır, bunun durdurulması lazım filan derken Antalya e, Mimarlar Odası Başkanı'nın, yani şube olarak Antalya Mimarlar Odası Şube Başkanı e, bir takım farklı görüşler yer yer ortaya koydu.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de örneğin yani müze binasının arkasındaki kamuya ait olan uygulama otelinin alınarak bu binanın daha da güzelleştirip harika bir otel haline dönüştürülüp önündeki müzeyle birlikte otel müze konsepti ve oradan da falezlerden işte sahile ulaşan farklı bir projenin aslında böyle küçük bir çıtlatmasını yaptı.
Hı hı.
Böyle bir takım düşünceler ile birlikte çok farklı şüpheler uyandıran e, hikayeler aslında gözümüzün önünde gerçekleşti. Yanı sıra hemen yanındaki aynı adanın içerisinde olan meteoroloji binası yıkıldı. Yani müze binasının henüz yıkım çalışması yapılmıyor. E, eserler toparlanıyor.
Hı hı.
Ama e, işte dendi ki meteoroloji binası da zaten çok eskimişti, depreme dayanıksızdı, onu da yıktık. E, Ama ölçüm e, platformlarını koruyoruz, biz buraya yeni bir meteoroloji binası yapacağız filan dendi.
Hı hı.
Yaparlar belki, onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama yani ölçüm platformu duruyor. Fakat iki gece içerisinde meteoroloji binası diye bir şey kalmadı orada. Şimdi gerçekten enteresan geldi bize bütün bunlar.
Hı hı.
Yani geliyor ve gelmekte ve birçok insanın hakikaten kafasını kurcalıyor.